Bugünkü konumuz dinozorlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben arkadaşlar artık çok video çekemiyorum çünkü okulum açıldı. Herkesinki açıldı. <laughs> Evet arkadaşlar, tıpkı Shark Bite gibi bir oyun arkadaşlar. Bu sefer de e, şeylerden kaçacağız arkadaşlar. E, dinozorlardan kaçacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi tıpkı Shark Bite gibi arkadaşlar. Ama bu dinozor daha değişiyor arkadaşlar. Baksanıza dinozoru ne yapmışlar böyle. Her neyse arkadaşlar. Bu ne la? Her neyse. Arkadaşlar en son Shark Bite çektiğimizde gıcık insanlar vardı. Valla o neydi öyle? Çok sinir bozuculardı. Her neyse, bunda da sinir bozucu insanlar var mı acaba? Merak ediyorum. <laughs> Vallahi arkadaşlar az önce ben yanlışlıkla oyuna girmiştim. Ee, öldürmüşlerdi. <laughs> Nasıl oldu la o? Her neyse. Allah sıkıştım la. Böyle bir şey. Neyse. La oğlum buraya da sıkıştım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu dinozor böyle bir şeymiş. Evet arkadaşlar birazdan göreceğiz yani. Meço ne yapıyorsun Allah aşkına? La kadar takıldım böyle. Arkadaşlar ben böyle takıl... Evet düzeldim. Tamamdır arkadaşlar, birazdan göreceğiz. Hadi be, bir dakika kalmış arkadaşlar. İnşallah dinozoru öldürürler arkadaşlar. Birazdan köpek balığı diye karıştırırım kesin arkadaşlar. Her neyse. Hadi be, başla artık kardeşim. Bu ne? Askerlere bakın arkadaşlar, çok iyi duruyor. Neyse bir dakikamız kalmış arkadaşlar oyunun başlaması. Sen ne yapıyorsun la, oturuyor burada bu kız da. Saçını bir de mora boyatmış. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle bunlar ne? Neyse burada birisi daha var. Ve arkadaşlar başlıyor oyun galiba arkadaşlar. Evet, dinozor kazandı. Dinozor kazanmış ya. Arkadaşlar tıpkı Shark Bite gibi, o ne öyle? <laughs> Hakikaten ha arkadaşlar, Shark Bite'a benziyormuş. Neyse. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Bu ne la? Arkadaşlar kimyasal var burada. Dur burada V I P varmış. Arkadaşlar. Ana burada bir şey daha vardır sanki arkadaşlar. La bakalım ne yapıyorum burada? Her neyse arkadaşlar burada doğma yeri de varmış. Burada kutular falan varmış. Eczane şey varmış. Şurada da aynı şeyde. Kim dinozor olacak? Ben olmayacağım lan. İnşallah ben olmam. Beni geçti. Arkadaşlar Shark Bite'a ben şey olmuş, köpek balığı olmuştum arkadaşlar. La tıpkı Shark Bite'ın kopyasını çekmişler he. Hakikaten he. Dur belki daha güzel şeyler vardır. Değiştir değiştiremiyoruz ki. Bir tek bu var. Katılalım şunlara bari ya. Katıldım ha. Arkadaşlar tıpkı Shark Bite gibi. <laughs> Vallahi Shark Bite'a benziyor. La bunun ikincisi de vardır belki arkadaşlar. Neyse başlıyor. Başlıyor arkadaşlar. Geri sayım başlasın hadi be. Kardeşim bekletmeyin la.
İşte başladık arkadaşlar. La oğlum ben size katılmadım. Allah'ım Allah çarp. Allah oğlum bu ne? La çarpıp duruyorum la. Daha dur oyunu öğrenmedim. Neyse arkadaşlar tıpkı Shark Bite gibiymiş. La oğlum çarpma la ne olur. La oğlum. La çarpma. Neyse arkadaşlar şöyle gidelim şuradan da. Neyse. La oğlum bunu düzelt. Arkadaş. La ben sana katılayım la. Oğlum almadı ki kimse beni. Neyse şöyle şuradan da gidelim arkadaşlar. Allah. La lambaya çarptım az daha arkadaşlar. Her neyse. Allah her yere çarptım ya. Valla. Nasıl becerdim la ben bunu? Allah. La. La oğlum ateş etme kardeş. La oğlum daha oyunu yeni öğrendim la. Da oğlum oyunu yeni öğrendim ama ya. Kardeşim bir durun ya. Tamamdır. C köpek köpek balığı diyorum ya. T-Rex'in canı hiç azalmamış bu arada. Her yere çarptım. Bunu kullanmak çok zor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Allah. Oğlum bu çok zor. Nasıl kullanacağım? Ha canı azalıyor bu arada. Allah iyice azaldı canı. Azıcık azalmış. Aha birisi öldürüldü yazıyor arkadaş. Allah'ım ya. La oğlum tıpkı Shark Bite gibi la oyun. Hakikaten bu oyun neden Shark Bite'ın kopyasını çekmiş? Arkadaşlar valla kopya çekmek kötü bir şey. Neyse. Şuradan da gidelim. Al, la oğlum çarptım ya. Neyse. Allah nereye geldim ben böyle? Allah deniz var şurada dur. Dur kardeşim. Arkadaşlar hiç bulamadım he şeyi. Arkadaşlar dinozoru hiç bulamadım. T-Rex. Ve T-Rex ölsün artık. Allah herkes ölmüş la. Neyse şuradan da gidelim. Allah sanki bir şey duydum arkadaşlar. Allah canı canı bunda can yükseliyor. Allah. La çıktım yanlışlıkla. Bin kardeş. Takıldım. Burada yüz yıl bekleyebilirim. Kardeşim takıldım. La oğlum bunu süremiyorum. <laughs> Şaka gibi arkadaşlar, bu ne zormuş. Her neyse la. Oğlum ya. Çarpa çarpa bir hal oldun ama yeter la çarpma. Allah takılmış. Takılmış. La ihtiyacım da yok la sana. İhtiyacım da yok la sana. İki dakika süre kaldı diyor arkadaşlar. Belki şuralara çıkabiliyoruz. Çıkamıyoruz. La tıpkı Shark Bite gibi la bu. Allah hiçbir yere çıkamıyoruz. La Shark Bite'ın kopyasını çekmişler. Neyse tekrar. Oğlum süremiyorum ama ben bunu. Ama süremiyorum ben bunu arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Ha! Vallahi arkadaşlar bu dinozorlarla çok kötü bir işimiz var herhalde. Neyse ben tabancamı şöyle çıkartayım. La beni de al kardeş. La oğlum yanlış şeye bastım dur. Allah. E'ye bas kardeş. La beni de al. La kardeşim la nereye gidiyorsun? La beni de al. Allah ateş ediyor oğlum, orada mı acaba dinozor? Arkadaşlar e, dünyanın ilk yapıldığı senelere gelmişiz biz. Bu ne ya? Valla tarih öncelerine <laughs> gelmişiz. Neyse arkadaşlar. Çok eski zamanlara... La oğlum niye bırakıyorsun?
Neyse şunu alsana bari. Neyse almış. Kardeşim niye bekliyorsun? Ne yapayım yazıyor bir de. Neyse benzin yükledim motoruna arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar bu arada T-Rex'in canı yükselebiliyormuş. Allah. Arkadaşlar buralarda kesin T-Rex var. Allah çarpma la kardeşim, çarpma la. Bilmiyorsan sürme. Ben de bilmiyorum aslında. Neyse arkadaşlar. Bitirelim bari oyunu. Bir dakikamız kalmış. Neyse gidiyoruz. La beni bıraktın la kardeşim. Beni niye bırak? He, benzin aldım. La oğlum orada bir şey mi var? Çabuk bin la çok. La çabuk bineyim. Bindim. Helikoptere kaçtı arkadaşlar. La helikopter nerede? Ben ne bileyim arkadaşlar. Neyse yedinci dakikaya gelmiş. Aa helikopter orada. Helikoptere git kardeş. Helikopter oradan kaçılabiliyordur arkadaşlar. Helikopter. Helikopter, helikopter, barokopter. Be haydi görüşürüz. Bin şuna kardeş. Kaçtım. Arkadaşlar kazandım la. La ilk defa <laughs> neyse ilk defa bir beceri yaptım yani. Kazandım la. La kazandım oğlum. La insan bir alkışlar. La oğlum bu ne biçim ne biçim bir karakter. Oğlum sen karakteri nasıl böyle yaptın kardeşim? Lan bana bulaşma oğlum, ben rengarenk güçlüyüm. Rainbow Friends'im lan ben, bana dikkat et. Allah'ım ya sanki bir şey de neyse. Bu ne la? Bakon ne haber? Oha kanatlı. La kanatlı bakonu ilk defa görüyorum oyunda arkadaşlar. Bu ne ya? Bugün çok şey öğrendik Roblox'ta. Kanatlı bakon gördüm ilk defa. <laughs> Oğlum bu ne? Cennette misin bakon? Ne yapıyorsun kardeşim ya? İşte. Evet arkadaşlar kazandık. Vallahi ilk oyunu yani büyük bir başarıyla bitirdik. La bakon ne yapıyorsun? Melek bakon ya. Neyin kafasını yaşıyor? Neyse arkadaşlar. Cennete gitmiş galiba, neyse. Burada ne var? Vaa Popik Popcat arkadaşlar bu. Vallahi King Popcat'e benziyor. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar. Bu ne? X, X, X iki yazıyor arkadaşlar. Saçım kaşındı. Her neyse. Of T-Rex diye yazmış, ne yapayım <laughs> arkadaşlar, her neyse. Onun şeyine binmiştim ben. Şu H J O altı yüz seksen iki inşallah pro değildir arkadaşlar. Neyse. Kimse beni davet etmiyor la. Vallahi kimse beni davet etmiyor. Aa katılayım bari şu. Katıldım. Katıla bastım. Arkadaşlar oyun galiba bozuk. Ya katıla basıyorum olmuyor arkadaşlar. Galiba oyun bozuk olabilir. Katıla basıyorum, daveti başlıyor. Oyun başlıyor. Arkadaşlar yandık bildik kül olduk biz. Allah başlasın.
Allah senin belanı versin. <laughs> Vallahi o ne biçim bir dinozor öyle arkadaşlar, bağırıyor bir de ya. Tıpkı Shark Bite gibi. Al la oğlum çarp. La çarptım la ya la. La çarptım ya la. Bir kere daha kazanmak istiyorum. La oğlum ya. Neyse şu helikoptere doğru gidelim bari. Allah. Helikopteri nereden bulacağız ki? Allah! La oğlum bu nereden çıktı? La oğlum karşıma çıktı bir anda. Allah kaç kaç kaç. Oğlum ya. La oğlum Allah kül oldu kül oldu. Allah Allah Allah. Tamamdır şu köpek balığı. Ay köpek balığı diyorum. T-Rex'ten kaç, kaçmayı başaramadım. Ha, birisi daha öldü la. Takıldık. Harika oldu. Neyse benzini azalayım. Allah'ım ya. Bu ne biçim bir şey. Süremiyorum ki ben bunu. Arkadaşlar bir anda çıktı karşımıza. O ne öyle? Az daha öldürüyordum H U'yu ya neyse. La çarpma la ne olur la. Neyse gidelim şuradan. Allah burada benzin var. La benzin var. La inemiyorum. Ben benzin almayı, almalıyım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle takalım şunu şuraya. Tamamdır. Tak, taktık mı ki? Anlamadım. La ben yanlış yere bindim, dur la. La dur la oğlum, iki saat bir şeye binemedim ben. Neyse arkadaşlar şuradan gidelim. Bu nasıl sürülüyor arkadaşlar ben bilmiyorum. Vallahi bu ne ya? Birisi daha gitmiş. Haydi buyur. Aa, birisi daha gitmiş. Üst üste iki kişi gitmek ne la? Ben la. Aha. Fırsat bu fırsat. Bir tane daha varmış, takalım. Zaten var arkadaşlar. Ama ben bunu nasıl takacağımı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Benzini bayağı azalmış bunun. Hep eski bir motorumuz var çünkü. Gidemiyoruz da. Böyle bir salak bir motorumuz var <laughs> gördüğünüz gibi. La oğlum iyice azaldı. La oğlum ben bunu nasıl yapacağım ama ben bunu bilmiyorum ki. Allah yanlış şeye bastım ya arkadaş. Oğlum yapamıyorum ki ben bunu. Vallahi. Aha sonunda yaptım la. E'ye bastım. La oğlum hala şey bu. E, canımızı mı yükselttik biz arkadaşlar? La hala benzin az bunun. La ben nereden? Allah! Bu nereden çıktı? La canımı azaltmış benim. Allah! Kaç kaç kaç. La oğlum öldürme la. La oğlum. La oğlum. Hayır la takıldık. Kaç. Kaçmaya çoğu. Neyse arkadaşlar, sonuçta hem kazanmakta hem kaybetmek de varmış. Siz de şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M Ç U. Bugün birkaç tane daha video çekeceğim bu arada. Onları da izlemeyi unutmayın. Sağdan ve soldan video çıktı. Onları da okumayı unutma. İkinciyi söyledim.